Merhaba çocuklar. Öncelikle nasılsınız diye sorayım. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Evet. Çocuklar, bugün Türkçe dersinden size bir konu anlatacağım. Dersimizin konusu zıt yani karşıt anlamlı sözcükler. Zıt yani karşıt anlamlı sözcükler. Evet, bakalım bu zıt karşıt anlamlı sözcükler ne demekmiş? Evet. Zıt anlamlı sözcükler. Anlamca anlamca birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı sözcükler denir. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Nasıl oluyormuş? Bir bakalım. Ee, şimdi örneklerle incelersek daha iyi anlayacağımızı umuyorum. Şimdi çocuklar sizden tavşanı düşünmenizi istiyorum. Tavşan. Tavşan nasıl hareket eder? Çok hızlı değil mi? Evet. Peki kaplumbağa kaplumbağa nasıl hareket eder? Çok yavaş değil mi? O zaman tavşan hızlı, kaplumbağa yavaş. Hızlı Yavaş, hızlı, yavaş. Hmm, demek ki zıt, karşıt anlamlı sözcüklere hızlı, yavaş örneğini verebiliriz. Hızlı, yavaş, iyi, kötü gibi örnekler verebiliriz. Peki bir örneğimiz daha olsun. Mevsimleri düşünelim çocuklar. Mevsimleri öğrenmiştik. İlkbahar, yaz, sonbahar, kıştı, değil mi? Peki çocuklar, mevsimlerde Yazın hava nasıl olur? Sıcak olur değil mi? Evet. Peki kışın hava nasıl olur? Soğuk olur. Yani o zaman yaz, kış zıt anlamlı sözcüklermiş. Yaz ve kış. Hem de soğuk, sıcak. Soğuk, sıcak. Bunlar da zıt anlamlı sözcüklermiş. Peki güneşin açışı ve batışını düşünelim. Güneş açtığı zaman sabah oluyor. Güneş battığı zaman akşam oluyor. Yani akşam, sabah, akşam, sabah. Bu da zıt anlamlı bir sözcükmüş. Peki çocuklar, hepinizin sevdiği Şirin Babayı hatırlıyor musunuz? Evet. Şirin Baba nasıl bir insan? İyi bir insan. Peki bir de orada Gargamel vardı. Kargamel nasıl bir insan? Kötü bir insan. Evet. O zaman Şirin Baba iyi, Gargamel kötü, iyi, kötü, iyi, kötü. Bu da bir zıt anlamlı sözcükmüş. Peki çocuklar, e, okulda içtiğim çay nasıl bir içecek? Sıcak bir içecek değil mi? Sıcak bir içecek. Peki sizin yediğiniz o dondurma nasıl bir yiyecek? Soğuk bir yiyecek sıcak soğuk sıcak soğuk sıcak soğuk bu da bir zıt anlamlı sözcüktür evet Peki çocuklar birazcık da hayvanlardan örnek verelim. Fil nasıl bir hayvandır? Büyük bir hayvandır. Büyük. Peki fare nasıl bir hayvandır? Küçük bir hayvandır. Büyük, küçük. Büyük, küçük. Demek ki büyük ve küçük de zıt anlamlıymış. En baştan bir tekrar edelim. Hızlı, yavaş. Hızlı, yavaş. Yaz, kış. Yaz, kış. Akşam, sabah. Akşam, sabah. İyi, kötü. İyi, kötü. Sıcak, soğuk. Sıcak ve soğuk. Büyük, küçük. Büyük, küçük. Evet çocuklar. Zıt anlamlı kelimelerimiz şimdilik bu kadar. İlerlediğimiz derslerde yeni örnekler paylaşacağım ve sizden de yeni örnekler bulmanızı istiyorum. İyi günler.